Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bebek Barry'nin hapishanesinden kaçacağız. Lan orada gerçek Barry yok mu? Bu arada böyle iç ekranda değil ha. Benim tuşlar bozuk bu arada. Bayrama özel bir yayın yapacaktım da yok. Sinir oldum, yapmadım. Kontrollerim bozuktu. Zıplamadı, zıplamadı. Sus oyun, boş yapma, zıplamadın. Allah Allah. Oyuna şey güncellemesi mi gelmiş lan? Neyse. Pascal güncellemesi yok herhalde oğlum. Bir de bu bebek ya. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Profil fotoğrafı çekmek için bir kez yakalandım arkadaşlar. Lan bunlar buraya kilitlenmiş. Hayırsız evlat beni buraya kilitledi. Geri de burada. Hayırsız evlat babasını kilitlemiş. En kötü mahkumun hücresi. Hı. Sizce arkadaşlar karakterim böyle iyi mi yoksa eski noob karakterim mi iyi, yorumlara yazın. Aa, butona basmadık. Değil mi? Uzun aradan sonra da Escape geri döndü. Arkadaşlar MyVu diye bir kanal var, gidip onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya Allah'ım, çıldıracağım ya. Buradan çıkamıyor lan bu. Bebek ya. Ondan herhalde. Bebek olmasıyla ne alakası var bilmiyorum da neyse. Burada kanalımız beş yüz abone arkadaşlar. bir K'dan sonra canlı yayınlar gelecek. Ya beş yüz ama beş yüz abonedeyken canlı yayın yapmak çok zor. bir K lazım illa. Onun zor modu falan yok. Direktmen kolay modu veriyor. Size mod seçtiriyor ama kolay var sadece. Pire kolay yok burada. Burası biraz daha değişik. Bebek Barry'nin olduğu için. Bebek Barry'nin kız versiyonu var bir de orada. Ona da dönüşebiliyoruz. Bir de erkek versiyonuna da dönüşülebiliyor.
O köprülerde bir şey var da neyse. Burada normalde diken oluyordu ama bence bu daha iyi ya. Kazıklar zorlamıyor da böyle daha iyi bence. Doğrusu yayını yapacaktım. Kontroller bozuk, bir sinir oldum vallahi. Telefonu fırlatacak yani, o derece bir sinir oldum. Top geliyor. Bayrama özel bir video yapar mıyım bilmem arkadaşlar. Ya da bayrama özel bir Brookhaven roleplay yapabilirim. Roleplay yapabilirim bayram. Ramazan'a yükledim o doğrusu canlı yayını yapalım videosunda. Short'unu da sildim. Olmadı çünkü. Oğlum çok hızlı koşuyor lan. Oraya takılmasaydım bok yakalardım yani. Oğlum ben bunun üstüne zıplarım lan. Ay sen polis mi olacaksın? Beni mi yakalayacaksın sen? Tatlı şey. Arkadaşlar Enver Roblox kanalda geri döndü, gidip onunla da abone olabilirsiniz. Burada şu bebeğe de dönüşebiliyoruz, kafasına miğfer olan. Çıkalım bakalım yukarı. Ya burada bir yer vardı, kanser edeceğim. Ben burayı tekte geçecekken bir yere geçmiyor. Sonlarda hani böyle e, şöyle demirler var ya, bunlar işte. Böyle üç dört tane var, bunlardan atlıyoruz ya. Son iki tanesinde birinde düşüyor ya. Şurada düşüyor. Bak şurada düşüyor. Pardon şurada. Dur bir dakika, düşme. Şurada da yumurta koyuyorlar da hiç bakmayacağım. Yumurta yok zaten. Geğirme sesi çıkmadı lan. Neyse. Bu geğirme sesi çok önemli değil zaten. Kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın yazmış bir de oraya. Hı. Cüceye bak yazdığı şeye. Arkadaşlar yüzümü gösterdiğim video var zaten. Soru cevap kuzenimle yaptım, gidip izleyebilirsiniz onu. Oğlum kanser eden yer buradakilerden biriydi lan. Az önceki koşma yerini geçemiyordum ben değil mi?
Oğlum Barry Prison'un Pascal güncellemesinde e, şey çok fazla izlenmiş ya. Barry Prison Pascal güncelleme videosu gerçekten bin dört yüz izlenmiş. Kanalımın en çok izlenen videosu. İkinci video da YouTuber kodları. Merak etmeyin, çok yakında süper kahraman kodlarıyla da yapacağım. Bunu süper kahraman adı. Burada vatanları kapat diye çevirmişler de bu sefer İngilizce yapmışlar. Wolf'ları kapat. Wolf bana demek Türkçe anlamıyla. Ama hem Türkçe hem İngilizce bir karışık olmuş. Hı. Ve şurada bir tane var. Arkadaşlar bu videoyu da e, eğer bir iki yüz üç yüz kişi izlerse çok sevinirim. Sanmıyorum ama bir iki yüz üç yüz kişi izlerse sevinirim. Barry Prison Run Escape'in devamını getirmek isterim de yapabileceğim bir şey yok ya. Challenge vesaire. Zaten artık çeksem izlenmez diye düşünüyorum. bir K'da da canlı yayınla başlatmaya çalışacağım. İnşallah olacaktır. Ama şimdilik Escape oynayalım. Artık gemi yapma oyunda V S videoları gelmeyecek. Artık benim kontroller e, anaya atmış yani. Kontrollerim gerçekten çok kötü. Şu anlık iyi. Şu anlık sıkıntı yok. Tekte geçtim lan. Valla elli kere ölürüm diye düşünmüştüm. Burada ölmem lan. He yok. Ben burayı lazerli yer zannettim lan. Karakterim böyle mi yoksa onluk karakter mi? Yorumlara yazın. Five Nights at Freddy's ortamındaki şey gibi lan bu. Five Nights at Freddy's oyunu var yani. Yerleri var. Yerler siyah beyazlı. O, o zemin gibi lan. Ana. Ay sen beni mi kovalayacaksın? Ben bunun üstüne atlarım ki. Uhu. Oğlum bunun boyu çok kısa lan. Çok tatlı. Ay yerim seni. Oğlum üstte de bebek şefle evleniyor yazıyor lan. Yorumlara yazın, bayram özel video gelsin mi? Gelmez mi? Tek atıyor ama. Yani tek atması normal. Normalde tek atmıyor ama böyle karakter üstümüze domates falan fırlatıyor. Patlat. Bunu aşağı atlayacağız. Burada e, kemik kırım, kemiklerimiz kırılabilir.
Orada Discord sunucum açıldı. Ee, Shorts'tan bulabilirsiniz. Link bırakmayı bilmiyordum da. Bir link bıraktım ama umarım link doğrudur. Shorts, o shorts videomu gidip oradaki linkten Discord'a girmeyi deneyin, olursa da oldu yazın. Discord'da e, eğer böyle bir arkadaşım falan olursa Discord'da gelirseniz böyle her gün on yedi sıfır sıfırda yani beşte e, sohbet muhabbet edeceğiz. Instagram hesabım da var. Ama şu anlık bir video veya fotoğraf yok. Bir tane fotoğraf var, bayramımız mübarek olsun diye. Ölüyordum. Tamam. Buraya da tekle geçtik. Aynen. Ama bayrama özel bir video yapmayı düşünmüyorum ya. Mantıksız olur. Aa, zıplama. Neyse, uğraşmayacağım en azından. Yine iyidir, uğraşmayacağım en azından. Aa. Oğlum bu çok sevimli bir şeydi lan. Niye sevimli bir şey olmaz? Aa, takıldı oraya. Aa, salak bebek. Salak bebek oraya takıldı. Kaç. Kaç. Bebek gülüyor bir de. Gözünden lazer atar mı lan? Ve mavi renkte saçma sapan oyun mesajları geliyor. Çok kolaydı bu arada. Tamam, bir tane daha gideceğiz. Daha da da parkur yaparak yukarı çıkacağız, bitecek. Aa yok. Direktman bitiyor oyun. Çıkış. Bu ne lan? Aa, böyle bir oyuna atıyor. Evet arkadaşlar, umarım bu videomda beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ve bay bay arkadaşlar.